Merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in ikinci bölümüne de karşınızda bulunuyorum arkadaşlar. Hunger Games'in ikinci bölümüyle daha karşınızda bulunuyorum. Arkadaşlar bakın tipe bak ya, tipe bak ya. Arkadaşlar sus bir.
Buraka.
Evet arkadaşlar, bu arada ne zamandır video gelmiyordu. O yüzden video çekelim dedik.
Ben de seni bekliyorum.
Evet arkadaşlar, gelin Hunger kanka, yani arkadaşlar demiyorum. Gel kankacığım. Hunger Games'in oraya. Dur kankacığım. Ben tıklayacağım ilk başta. Kankacığım birinciye.
Dragon Valley. Sen kayıt olmadın.
Attı.
Sen oğlum kayıt almayacak. At kayıt kayıt.
Ha doğru.
Sen kanka hemen çok kayıt ol. Olsana ol. Kanka bak.
Bekle ya.
30 saniye, 30 saniye. Hadi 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 haydi haydi haydi. Tıklaman lazım. Başlıyor. Son anda yetiştim.
Geldim. Tuvo o ne? Vaa!
Çok kötü item çıktı. Bir şey alamadım. Kanka bak bana. Kanka bak bana. Bak bana. Gel. Gel. Burada benim rotam var.
Kanka kaç kanka.
Kanka gel benimle.
Neredesin? Neredesin kanka?
Göremiyor musun? Sen
Neredesin? Oğlum neredesin? He gördüm, git.
bak gel. Gel benimle, gel.
Gördüm ya. Yürü sen.
Gel. Koş rotama gidelim. O benim rotam var burada.
Aferin.
Çok güzel rotam var.
Aferin.
Şu adamı da keselim yolda.
Sen kes, ben de üstümü giyineyim.
Gel koş koş.
İkimiz kesiyoruz, tamam mı?
Tabii o adam.
Ölümüne.
Uy, adam çukura düştü. Çok iyi olmuş. Onunla onlar kapışsın.
Gel girek bence ikisini de.
Hayır oğlum girme. Neredesin lan sen?
Adamlarda bir şey yanındayım.
Sen neredesin ki?
Buradayım oğlum. Tamam sende buk var hadi.
Tamam sen kanka sen beni takip et.
Adamlar burada kanka, öldürek.
Aşağıya atma. Aşağıya atlama gel.
Tamam geliyorum.
Sana mı vurdular?
Bekle hayır.
Sana vurmasın.
Dur kanka ya, gitme bir yere ya.
Ya. Gel. Heh.
Geliyoruz abi, bekle.
Buralarda değil. Ara buraları.
Üstüme giydirmedin. Aha gitmiş, şapka gitmiş.
Gidiyor öyle. O doğal. Gel. Geldin mi?
Neyin kafası?
Heh, geldim.
Benim de rotam var ki.
Aa, aa, nerede lan?
VIP olacağız kardeşim.
Emin misin?
Eminim. Kardeşim bu ne?
Bu ne lan? Bilmiyorum.
Aha adam mı lan o?
Yok.
Kanka gel gidelim oraya.
Ha, lavda yandığı için öyle biraz. Bir şey yanıyor.
Ha, dumanlı banyo.
Dumanlı banyo. Dumanlı banyo. Muraka banyo yapıyor. <laughs> Gel. Parkur değil midir?
Evet.
Gerek olmasına bile kalmadı. <laughs> Burası tuzak değilmiş.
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 Bu, aha chest.
Ciddi misin lan?
Wow.
Azıcık bize de bırak lan. Sömürdü. Artanları benim şeyim chest'e koy.
Al koyuyorum chest'e. Dur bak, dur lan dur. Dur. Kafa başlığımız var mı? Dur. Varmış. Üstümüzü de al. Dur. Üstümüz benizim lan. Üstümüzü vermem sana.
Ver abi lütfen. Tamam şimdi koy artık.
Al koydum abi.
Tamam gidelim.
Chest ben olmasam.
İyi bakıyorsun. İyi gözcüsün sen. Gel. Daha arayacağız.
Gel. Gel abi. Abi gel şuraya.
Rotamı bulduk. Bak buradan bak sürüklüne sürüklüne gideceksin. Woohoo! Şelaleden atlıyoruz gençler.
Orada neler var? Beyler atlıyoruz.
Orada çok
Oha!
<laughs> adam yarı çekildi ölmedi.
Ay.
Kanka bak burada çok güzel rotamlar bana gelin. Şimdi bak burada olmayacak. Bak burada yok. Şimdi kestiler mi? Yok kesmemişler. Başka birini kesmişler. Gel buradan.
Beni kesebilirler mi hiç ya?
İleriye gidelim. Kestiler.
Burada prof var yani.
Chestler yenilendi. Çok güzel. Biraz diğer bundan şimdi alanlar vardır bu chestleri. Biz yeni chestler yenilendi ya şimdi biz.
Kanka neredesin lan sen?
Ben chest bulmaya çalışıyorum. Buralarda bir tane chest var ama bulamıyorum ha.
Ben de chest bulmaya çalışıyorum.
Ha buldum.
Neler var içinde? Kanka bize de vereceksin yani. Doğru değil mi?
Tabii. Al.
Kanka dur.
Dur. Önce ben bir giyineyim.
Bak mı ne girdi bende öyle. Chest'i bomboş yapmış. Sömürmüş hepsi. Hepsi.
Kanka altın kılıç mı altın balta mı?
Altın balta. Ben baltalarda daha iyiyim çünkü. Kılıç sevmem abi ben.
Uçuyor uçuyor.
Oyna oyna oyna. <laughs> Başka bir şey vermiyor mu lan?
<laughs> Oyna oyna. Aa, vermedi. Yemeğimiz de yok Allah. Bir de bunlar verdi.
Aha ben bir tane daha buldum.
Ne buldun?
Yok lan burası zaten.
Chest mi?
Alınmış mı?
Kanka hayır ya. Chestler yenilenseydi çok güzel, manyak olacaktı.
Yenilendi ki zaten.
İşte şimdi yine yenilense manyak olurdu.
<laughs> Kanka adam.
Değil mi? Aga koş. Allahu Ekber.
Ana acıktım mı? Acıkmamış. Aa, adam yokmuş lan.
Nerede kanka?
Aa burada burada.
Dur. Aha gördüm.
Katniss bir şarpısı bir.
Oğlum ben vuracaktım ona. Sen çıktın önüme ya. Çık lan önümden.
Katniss bir. Katniss bir. Yes be.
Helal.
Dur dur sana.
Ver lan bir şey.
Dur sana. Dur sana bunu açacağım.
Kötü atacak bir şey. Aha.
Al gidiyor gidiyor uçtu.
Oyna göçüm oyna oyna.
<laughs> Vallahi da bitti bitti.
Ankara'nın mallarını. Geldi mi o bize? Oyna lan oyna. Oyna eşyalar alamadım.
Alamadım mı? Dur ben alayım.
Sen aldın mı? Oyna eşya.
Sana bir yumruk atsam.
At.
Şimdi al.
Tamam tamam. Alamıyorum.
Sen bana at. Yumruk. İyi biz bunu yumruk dedik yumruk.
Attım. Gitti güzelim eşya. Gitti.
Kanka yiyeceğim var mı?
Yok kanka benim de zaten az kaldı şey barım.
Bokum. Sen zaten yavaş koşacaksın artık. Ha, ben de koşmaya başlıyorum. Kanka sandık bulmalıyız.
Kanka çok yavaş koşuyor ya. Kanka.
Sandık ara sandık.
Kanka sandık ara.
Gel gel. Lütfen. Artık ben de yavaş koşuyorum.
Neredesin ki? Koşmayalım artık bence. Yoksa gideceğiz.
Koşmaya yemek lazım bize yemek.
Gitti mis gibi üst gitti. Aga öleceğiz vallahi.
Ben çıkamıyorum.
Kanka ben şimdi yemek istiyorum ya. Sen çıkamıyorum bırak da. Yemek ara yemek.
Benim çıkamamam daha kötü.
Yemek ara oğlum bak öleceğiz şimdi.
Hop çıktım be.
Aga biz öleceğiz.
Deathmatch'da bak neyle savaşıyorum. Abi Deathmatch'e tahta kılıçla mı girilir? Allah'ımı seversen. Bana yavaşlık basıldı.
Bana da. Bu değil mi yavaşlık?
Ya. Yanıyorum, yanıyorum.
Kanka ya sen yanıyor mu bırak. Benim çok az yemek varım kaldı. 2 tane. Yani 1,5 tane. Kanka yemek ara kanka öleceğiz şimdi. Aga vallahi öleceğiz billahi öleceğiz.
Lan kanka. Kanka az kaldı Deathmatch'e.
Aga aga öleceğiz aga.
Az kaldı. Dayan adamım. Dayan. Artık sana iyiydi. Çanakkale Savaşı'nı düşün.
Aga vallahi yok lan yemek yok.
Çanakkale Savaşı'nı düşün. O askerler binlerce yıl.
Ya tamam sus biraz.
Başlıyor.
Aga başlıyor aga ama yemek paramız.
Adam kessen yemek barını yenileyeceksin. Oha bana direktman dalan var hayvanlar.
Aga ben de yere düştüm yanıyorum. Bu var ama ölmeyeceğim. Ha ha.
Ben ölmeyeceğim.
Adamda demir zırh.
Ben ölmeyeceğim.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Bu yaratmam gerek ama burada.
Atlanma. Hayır.
Ben ölmedim. Bende bug var. Bende bug var. Kanka ben ölmeyeceğim. Bende bug var. <laughs>
Şimdi bugüne tükürsünler. Şimdi bak o nerede arıyordur diye soruyordur.
Adam. Adam istiyorum. Aha gel koçum. Gel. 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 İki kişilerle.
O kaldı.
Adamları görüyorum ha.
Kanka.
Aha tek kaldı kanka, teke tekiz. Görüyor musun? <laughs> Gel lan biri babu.
Sen de öleceksin ki.
Aha geldi.
<laughs> Sen de öleceksin ki.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Evet arkadaşlar, Hunger Games videosunun daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.